Nişan bohçamı açıyoruz serisinin 3. videosundan hepinize merhaba. Önce böyle bir kutu vardı, onu açacağız. İçinden kozmetik ürünleri çıkıyor ve böyle çikolatalar çıkıyor. Bu bütün kutularda vardı açıkçası, böyle çok tatlı şekilde hazırlanmış. Böyle bir duş jelim var. Yanında böyle makyaj temizleme suyu, bir tane fondöten, makyaj süngeri, böyle bir seyahat kiti ve böyle bir pamuk çıktı bunun içinden. Bunu kapatıp hemen arkada duran o tatlı kutuya bakalım. Üst kısımda böyle bir deodorant, saç kremi, saç yağı, rolon, pudra, yüz temizleme losyonu ve bir adet parfüm vardı. Alt çekmeceyi açalım. Böyle serumlar vardı. Bir tane kapatıcı, krem, böyle bir tane far paleti. Alt çekmeceyi açtık hemen. Bir tane allık var, rimel, makyaj bazı, dudak kalemi, iki tane ruj ve fırça setim vardı. Üst çekmecede unutmuşum. Bir tane göz kalemi ve eyeliner vardı. Onlar da böyle.